Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikte çok önemli bir maçın öncesinde Galatasaray'daki son durumu değerlendirmek üzere karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ceren, iyi yayınlar. Hakikaten çok önemli. Her hafta hep böyle kritik maç, önemli maç diyoruz ama bu maç gerçekten çok önemli Galatasaraylılar için.
Gerçekten şampiyonluğa da böyle adım adım giderken her maçın çok kritik olduğunu biliyoruz zaten. Fenerbahçe'nin berabere kalması ve Galatasaray'ın da bu akşam maçının olması zaten durumu daha da böyle kıyasıya rekabetin olduğu bir atmosfer haline getiriyor. Beşiktaş'ın da maçları kazanmaya başlamasının ve Aboubakar'ın attığı gollerle açılmasının ardından da aslında 3 takımın da şu anda şampiyonluk şansı hala devam ediyor. Bu durumda aslında taraftarları biraz heyecanlandırıyor ve korkutuyor da diyebiliriz.
Yani üçüncü takımdan aslında geçen haftaya kadar hiç bahsetmiyorduk Beşiktaş Galatasaray derbisine kadar.
Evet.
O derbiyle beraber artık o da hesaplar yapmaya başladı. Beşiktaş da hesaplar yapmaya başladı. Bugün baktığımız zaman kalan 12 puanı maçı kazanması halinde 4 maçı yapıyor. 80 puan sana. Ondan sonra diğer hem Fener hem Beşiktaş'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Çok enteresan bir süreç. Kalan 4 haftalık, 5 haftalık günde gerçekten sakin kalabilen, motivasyonunu yüksek tutabilen takım şampiyon olacak. Bana göre şu anda Galatasaray bu akşam kazanırsa çok ciddi bir avantaj elde eder. Kaybetmesi halinde Beşiktaş, Fenerbahçe yeniden umutlanır. Beşiktaş hatta çok daha hassas puanlar hesaplamaya başlayacaktır. Ama bir gerçek var. Galatasaray bu akşam kazanırsa artık şampiyon yazdırmayı başarabilir. Bakalım, bekleyelim. Yani ne kadar stresten uzak kalırsa o kadar iyi olur. Okan Hoca'nın sağ kenarında ne kadar sakin, ne kadar soğukkanlı kalabilirse maçın gidişatına göre çok ilginç bir maç bizi bekliyor. 50 bin taraftar var bu akşam. Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi beraber coşku tekrardan tavan yaptı. Okan Hoca'nın sahaya çıkaracağı 11 başlığımızda da olduğu gibi çok önemli.
Evet.
Hemen sen sormadan ben 11'i söyleyebilirim.
Tabii, çok
Şöyle hatta bir başlangıçta giriş yapayım. Bu akşam Okan Hoca'nın sahaya süreceği 11 ile Okan Hoca'nın ilk lig maçında 7-0 kazandığı 11'den bir değişiklik var. Emre Taşdemir yerine Kazımcan sol bekte oynayacak. Onun dışında kalede Muslera, savunmada Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan, Lucas Torreira, Sergio, Kerem, Mertens, Rashica ve Icardi. Acaba bu akşam bazı medyada bakıyorum çıkan haberlerde Zaniolo'nun 11'de oynayacağı şeklinde ilk 11'de var. Hayır, Mertens 2 haftadır formsuz. Okan Hoca yine son kararını Mertens'ten yana kullandı. Bu akşam yine Galatasaray'ın 10 numarası Mertens olacak. Maçın gidişatına göre belki de Mertens yerine Zaniolo değiştirebilir. Ama Okan Hoca şu anda ilk maçta o 7-0'lık maçta kazandığı 11'de sadece bir değişiklik yaparak maça çıkmayı tercih etti. Hepsi birbirinden tecrübeli oyuncu. Sergio'nun geçen haftadan bir moral bozukluğu var. Muslera'nın Beşiktaş maçında hatalı yediği goller var. Ama hepsi bir kenara, Fenerbahçe'nin puan kaybetmesiyle beraber Dün akşam değil ama bugün sabah kahvaltısında kamp almamış zaten hoca takımı. Uzun zamandır kamp almıyor. Sabah kahvaltıda bir araya geldiler. Toplantı yapıldı. Maç toplantısı, konuşmalar ve maç saatine kadar da bu konuşmalar, futbolcuların kendi arasıyla Okan Hoca'nın yapacağı konuşmalar devam edecektir. Artık bundan sonra sözü söyleyecek olan futbolcular, taraftarlar her zaman takıma destek veriyor. Baktığımız zaman güzel bir akşam Galatasaraylılar adına bizi bekliyor. İnşallah güzel futbol olur. Maç hakemini konuşmayacağımız, sadece futbolcuların performansını konuşabileceğimiz bir maç olur diye düşünüyorum sevgili Ceren.
Peki, izleyicilerimizin de tabii ki yorumları var. Solda kesin Kazımcan oynamalı demiş bir izleyicimiz. Ali.
Kazımcan var. Onu söyleyebilirim. Kazımcan var. Mertens için ne diyorlar acaba?
Mertens için daha herhangi bir şey yazmamışlar ama Mertens aslında bu yaşadığı sakatlık döneminde yokluğuyla Galatasaray'ı aslında çok fazla zorlamıştı. Onun olmadığı dönemlerde Galatasaray bir tık zorlanmıştı fakat sanki geçtiğimiz maçta pek o istenilen verimi veremedi. Bildiğimiz Mertens gibi olamadı. Tabii ki yaşı itibariyle de biraz daha diğerlerine oranla daha büyük. Bu maçta da yine vazgeçilmez isim olur mu? Çünkü Zaniolo da hala istenilen performansı tam anlamıyla veremiyor.
Evet. Mertens, Okan Hoca 11'de oynattığına göre oyuncuya güveniyor. Evet, geçtiğimiz hafta içinde 36 yaşına girdi ama oynamadığı maçlarda Galatasaray'ın kaybettiği puanlarda düşünecek olursak Mertens çok önemli bir oyuncu. Mertens ceza sahasının dışından şut çekebilen en önemli oyunculardan bir tanesi. Size her an tehlike atabilecek bir oyuncu. Tecrübesiyle, takım içindeki pas alışverişiyle, o uzaktan çektiği şutlarla, hatta attığı golleri de kazandırdığı puanları da koyarsak buna, Mertens'in bu akşam 11'de Okan Hoca'nın tercih etmesini ben normal buluyorum. Yani Mertens 2 haftadır kötüydü. Zaniolo da ondan formayı alacak derecede hazır olsa zaten Okan Hoca Zaniolo'ya formayı verir. Demek ki tam olarak hazır değil hala. Geç geldi, deprem dönemiydi, o antrenmansız geldi, lig bitiyor, tam olarak hala hazır değil. Zaniolo Galatasaray'da kalırsa önümüzdeki sezon çok başka bir Zaniolo izleriz. Ama Milan iddiaları her geçen gün güçleniyor. Ben geldiği günden beri Milan'a gideceğini ifade ediyorum. Ama bugün itibariyle Başakşehir maçında Okan Hoca çok net Mertens'e şans verecek. Eğer bugün sabah Florya'da bir değişiklik olmazsa, böyle Fenerbahçe'nin puan kaybetmesinden sonra bir değişiklik gitmezse, dün akşam ve önceki günkü yapılan taktik idmanlarında Zaniolo yedek, Mertens 11'deydi. Tekrar Galatasaray'ın 11'ini veriyorum. Kalede Muslera, savunmada Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan. Önlerinde Lucas Torreira, Sergio, Kerem, Mertens, Rashica ve Icardi. Galatasaray'ın bu 11'i bir futbolcu dışında Başakşehir'e 7 gol atan 11. Hatta o 7 gol atan maçta da oyuncular Kerem 3 gol atmıştı, hat-trick yapmıştı. Icardi bir gol atmıştı, Mertens atmıştı. Abdülkerim Bardakçı bir gol de Ende Yeşim'i kendi kalesine atmıştı. Tabii burada baktığımız zaman Galatasaray'ın şu andaki 11'i bana göre de mevcut 11'in içinde en hazır, en formda oyunculardan kurulu. Muslera da bana göre Beşiktaş ve Karagümrük maçında yediği golleri affettirmek isteyecektir. Daha formda olmak isteyecektir. Bu maçta daha iyi işler yapmak isteyecektir. Daha iyi konsantre olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray'da Fenerbahçe'nin de puan kaybetmesiyle bu maçı kazanmamak adına olumsuz bir şey yok. Her şey Galatasaray'ın yerine gözüyor. Başakşehir'de eksik oyuncular var, sakat oyuncular var. Kazımcan'ın olduğu yer biraz düşündürebilir ama Kazımcan'ın formu daha önce de söyledim. Her türlü Abada Kubbe'nin şu son 2 haftalık formundan daha iyidir.
Evet.
Karşısında Deniz Türüç gibi çok hızlı bir oyuncu oynayacak. O bölgede gerçekten hızlı oynuyor, şut çekebiliyor. Eğer Deniz Türüç'ü marka edebilirse Galatasaray istediği sonucu alabilir. Muhtemelen Başakşehir baktığımız zaman Emre Belözoğlu Galatasaray'ın en zayıf halkası sonrası olarak görebilir. Deniz Türüç'ü orada üzerine sürebilir. Hatta Figueiredo'yu da mesela zaman zaman oradan bindirmeler yaptırabilir ama Galatasaray orada Kazımcan'ın formu maça iyi başlayıp, bir moralli başlayıp biraz da böyle iyi işler yaparsa Galatasaray burada bu akşam Başakşehir karşısında istediği sonucu alır ve şampiyon yazdırabilir diye düşünüyorum. Ama kolay bir maç olmayacak. Tabii ki 7-0'lık maç gibi bir maç beklemiyorum ama Galatasaray'ın kazanmasını beklediğim bir maç bekliyorum. VAR açıklanmadı. Bu maçta hakeme çok iş düşebilir. Zaman zaman çok sert olabilir. Sertlikler olabilir. Topsuz alanda fauller olabilir. O yüzden burada hakem kadar VAR'ın da kim olacağını çok merak ediyorum ben.
Şimdi
Açıklanmadı galiba. Az önce baktım ben, VAR hakemi açıklanmamıştı. Bilmiyorum, baktın mı?
yine bir bakalım isterseniz. İzleyicilerimiz bakabiliyorsa tabii ki onlar da bizimle paylaşabilirler. Bu arada yorum yapanlar arasında abim de var. Ona da selam olsun.
Selam olsun sevgili abine.
Evet. İzleyicilerimizin yorumlarına da bakmaya çalışıyorum. Zaten vaktimiz de kısıtlı çünkü Savaş Çorlu birazdan A Spor yayınına geçecek. Ona hemen böyle kısıtlı yanımızda tutabiliyoruz. Bir izleyicimizin sorusu var. Yusuf Demir yine kadroda yok değil mi diye sormuş.
Yani varlığıyla yokluğu zaten belli değil yani. Var olsa da yok olsa da aynı bizim VAR hakemleri gibi Yusuf Demir. Hani VAR hakemleri sadece adı var ama kendileri yok. Yusuf Demir de sezon başından beri ismi var, kendi yok. En son Beşiktaş derbisinde sabahleyin kamp kadrosundan çıkarıldı. Ondan önce zaten sezon boyu bir ya da iki tane 11'de başladığı maç var. Hiçbir tane 90 dakikası yok. Totaline baktığımız zaman 200 sakatlık, bir kupa bir lig maçı var. O yüzden Yusuf Demir olsa da olmasa da etki edeceğini düşünmüyorum. Ben açıkçası Yusuf Demir'den umudumu kestim. Haftalardır söylüyorum. Yani kadroda yedekler arasında olsa da benim için çok etki edecek bir oyuncu değil. Birçok taraftar da unuttu artık Yusuf Demir ismini. Sezon sonunda herhalde bir kiralık ya da Galatasaray bu satıştan ne kadar az zararla çıkarsa o kadar etkili şeyler düşünüyordur kendi adına. Çünkü devre arasında Kasımpaşa'dan teklif geldi, İstanbulspor'dan geldi teklif geldi. İki tane İstanbulspor takımı ve Anadolu takımlarından da teklif geldi. Kabul etmedi. Demek ki sezon sonunda bir ayrılık düşünüyor. Ama Yusuf Demir'in bu saatten sonra şu geniş rotasyonda Barış Alper Yılmaz'ın olduğu yerde, Yunus'un olduğu yerde, yani forma Zaniolo'nun olduğu yerde artık forma şansı zor gözüküyor. Bu kadar maç oynamayan bir oyuncunun. Ben bakıyorum 11'e, 11'in dışında 10 tane de oyuncu sayıyorum. Yusuf Demir'i kadroya yine bir yer bulamıyorum yani.
Hemen böyle son soruları sorup daha sonrasında yayına noktalayacağız. Bir izleyicimiz de demiş ki Galatasaray, Başakşehir ve İstanbulspor yenerse lig biter mi? Bu arada İstanbulspor maçı da hangi statta oynanacak?
Necmi Kadıoğlu Stadı'nda oynanacak. Esenyurt Necmi Kadıoğlu Stadı'nda İstanbulspor maçlarında statta oynanacak. Çünkü Olimpiyat Stadı'nda Şampiyonlar Ligi'nden dolayı saha zemine elverişli kalması için Şampiyonlar Ligi'nde maç oynanmayacağı karar almıştı. İstanbulspor'un Beşiktaş'tan bir talebi oldu. Beşiktaş'ın da buna sıcak bakmaması üzerine Esenyurt Necmi Kadıoğlu Stadı'nda, Esenyurt Necmi Kadıoğlu Stadı'nda oynanacak. Çok büyük bir stat değil. Galatasaray mutlaka orayı da dolduracaktır. Orada en son Galatasaray'ın oynadığı maç Tuzla Spor'la kupa maçı.
Bir hazırlık maçıydı sanki.
Tuzla Spor'la bir kupa maçı oynamıştı diye hatırlıyorum ben. Tuzla Spor'la bir kupa maçı oynamıştı. Biraz olaylı da bir maçtı. Maçtan sonra tartışmalar yaşanmıştı. Bir de hazırlık maçı dediğim gibi vardı galiba ama resmi olarak en son bir Tuzla Spor kupa maçını hatırlıyorum ben o statta. Galatasaray taraftarı bu saatten sonra Başakşehir maçının geçmesi halinde nerede oynarsa oynasın. Hani bir laf var, Fizan'a da olsa gideriz diye. Fizan'a da olsa gider. İstanbulspor maçı çünkü şampiyonluğu artık noktayı koyacak maçlardan bir tanesi. Ama bu akşam Galatasaray kazanması halinde çok ciddi bir psikolojik moral, motivasyon, bütün üstünlüğü eline geçirmiş vaziyette olur. Çünkü bir Ankaragücü deplasmanı var. Sivasspor'la evinde oynayacaksın. Son hafta Fenerbahçe maçı. 3 galibiyet Galatasaray'a yetiyor. Hatta son hafta beraberlikle bile çıksa. Ama baktığınız zaman Fenerbahçe de puan kaybediyor. Beşiktaş'ın fikstürü iyi. Fenerbahçe bu hafta Trabzonspor'la oynayacak İstanbulspor'la oynarken. O yüzden Fenerbahçe gerçekten de Galatasaray'ın birkaç kez fırsat verdi ama Fenerbahçe bunu değerlendiremedi. Geçen hafta İstanbulspor, bu hafta Giresunspor. O yüzden Fenerbahçeliler Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecektir sevgili Ceyda ama Galatasaray da buna müsaade etmeyecektir. Futbolun içinde her şey var. Başakşehir kupada Galatasaray'ı yendi. Güzel, keyifli, bol pozisyonlu bir maç olmuştu. Ben bu akşam da mesela karşılıklı gollerin olabileceği keyifli bir maç bekliyorum. İki tarafta da çok önemli golcüler var. Kalecilere baktığımız zaman Muhammed'in Başakşehir'de son hafta formu, Muslera'nın ve Icardi'nin birinin tutacağı, birinin atacağı goller belirleyecektir bu akşam sonucu.
Peki, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bugün de zaten birlikte maçı takip ediyor olacağız. Futbol Plus YouTube kanalında da anlık stat'tan videolar yüklenmiş olacak. Bizi takibi bırakmayın bu sebeple. Tekrardan çok teşekkür ederim. Savaş Çorlu'yu izlemek isteyenler devamında A Spor'dan takip edebilirler. Orada daha detaylı bir şekilde Galatasaray Başakşehir maçını da dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.
Teşekkürler, iyi haftalar, iyi seyirler şimdiden.